Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Ben Delta. Bugün eee, yeni gelen monitörümle ilgili bir değerlendirme yapacağım. Yaşadığım süreçten, eee, bana olan faydalarından ve gördüğüm şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Zaten bundan önce bahsetmiştim. Aslında monitör geleli eee üç dört gün falan oluyor. Monitör on dokuzunda gelecek gözüküyordu ama on yedisinde geldi yanlış hatırlamıyorsam. Eee, bana da sürpriz oldu. Bir anda böyle kapı çaldı falan. Ee, geldi. Ee, tabii o anın heyecanıyla e, açtım açtım falan filan. Bir de uykuluydum. Yeni kalktım böyle mal gibiyim falan. Hani o, o unboxing'i yapamadım arkadaşlar. Ee, direkt böyle açtım, oyuna girdim, test ettim. Diyeceğim şu ki eğer hani e, yüz kırk dört hertz'iniz varsa ve monitör yükseltmek istiyorsanız, F P S'iniz de e, buna yetiyorsa düşünmeyin, alın. <laughs> Yani o kadar söylüyorum. Düşünmeyin, alın. Şimdi ben, e, iki yüz seksen olarak kullanıyorum. Pardon, iki yüz yetmiş olarak kullanıyorum şu anda. Şuradan da göstereyim. iki yüz seksende sıkıntı yapıyor. Zaten monitör iki yüz kırk, e, overclock'la iki yüz seksene çıkıyor ama iki yüz seksende biraz sıkıntı yapıyor. iki yüz yetmişte hiçbir problem yok. iki yüz yetmişte kullanıyorum ben de. E, öncelikle şunu söyleyeyim. Benim en hoşuma giden şey ne oldu diye sorarsanız. Abi şu mouse yavaş diyordum ya, ağır diyordum ya. Abi hertz yükselince o mouse hafifleşti. Yani samimi söylüyorum, şu mouse şu anda C S bir altı mouse'u gibi çok hızlı. Reaksiyonlarıma çok hızlı tepki veriyor. Yani benim en çok hoşuma giden kısım bu oldu. Onun dışında abi öyle bir akıcılık farkı var ki. Ya pikleriniz değişiyor, adamın size piklediğinde verdiğiniz refleks değişiyor. Gerçekten çok değişiyor. Yani bazıları diyor ya işte yüz kırk dörtten iki yüz yetmişe çok hissetmezsiniz falan. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Yani köküne kadar hissediyorsunuz. Nasıl anlatabilirim bunu? Ee, hani altmış hertz'ten yüz kırk dörde geçtiğiniz kadar çok dev bir fark yok. Hani, ee, o kadar söyleyemem ama inanılmaz bir fark var. Yani yüz kırk dörde aldığım zaman oyunu tekrar oyun kasıyor. Resmen kasıyor yani kasıyor olarak görüyorum oyunu. Yani şey dersiniz ya, yüz kırk dörtten işte altmış hertz monitör kullanırsınız, oğlum kasıyor dersiniz ya. Onun kadar değil ama kastığını köküne kadar hissedebiliyorsunuz. Öyle bir akıcılık farkı var. E, üç yüz altmış olsa nasıl olurdu tahmin bile edemiyorum. üç yüz, yani iki yüz seksen böyle ise üç yüz altmış, hele beş yüzü falan tahmin bile edemiyorum.
Şimdi soracaksınız, e, niye üç yüz altmış almadın? Şu yüzden, e, bilgisayarım o kadar sağlam bir bilgisayar değil. Yani ben sabit beş yüz F P S ile oynamıyorum oyunu. Yani s-, benim F P S'im çok dalgalı. Yani C S bir altı tabii oynayabilirim ama, e, C S iki biliyorsunuz hala optimizasyon sorunları olan bir oyun. C S G O gibi dört yüz F P S'te veya beş yüzde falan oynayamıyorsunuz. Çok dalgalı bir F P S'i var. Ee, o yüzden benim oynayabileceğim en iyi monitör şu anda bu sistem için. Yani düşün, bu sistem çok güçlü bir sistem. Buna bile diyorum ki işte arkadaşlar iki yüz seksen bununla anca bunu oynayabiliyorum. Öyle diyeyim. Onun dışında, e, yapmam gereken bir şey var. Şu anda siz F P S sol üstte görüyor musunuz acaba? Bilmiyorum ama iki yüz yetmiş F P S'im var. Normalde dört yüz alıyorum şöyle düz baktığım zaman. O B S F P S'imi çok kötü alıyor. Yani gerçekten alıyor. Ekran kartını verdiğim için, e, işlemciye versem zaten ölür de aşırı, aşırı alıyor. Bunu da şöyle çözeceğim. E, s-, biliyorsunuz diğer bilgisayarımı satmamıştım. Diğer bilgisayarım duruyordu. E, ondan dolayı bu diğer bilgisayarla, e, yani çift bilgisayar recording yapacağım. Yani yayınları da aynı şekilde yapacağım. Ee, videoları da aynı şekilde çekeceğim. C S G O şey C S iki için bahsediyorum. Bir altta bu P C'de bir sıkıntı olmuyor ama C S G O'da, yani C S ikide daha doğrusu dediğim gibi acayip kasıyor. Neyse, e, birazcık daha bahsedeyim neler değişti. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben ilk başta, e, bu monitör biliyorsunuz, e, Nvidia'nın, e, G-Synchronize diye bir teknolojisi var. E, bu teknoloji, ben yanlış bilmiyorsam sizin F P S'inizin düştüğü yere, e, otomatik hertz'i yeniliyor. Yani atıyorum siz normalde iki yüz kırk hertz oynuyorsunuz. F P S'iniz anlık iki yüze düştü. Ekranda, e, monitörde hertz'ini direkt iki yüze çekiyor. Yani otomatik ayarlıyor hepsini. Onun dışında yırtılmaları falan engelliyor. Ben yanlış bilmiyorsam. Ben başta o kapalı oynuyordum. Dedim ki lan bir açayım, hiç denemedim ben bunu. Abi açtım. Size de açmanızı tavsiye ederim. E, input lag yapar diye hani şey açmıyordum ben. Input lag falan hiçbir şey yapmadı. E, yani benim gördüğüm kadarıyla belki yapıyordur ama ben öyle bir lag hissetmedim şahsen. Oyun daha da bir akıcılaştı. Yani kırılmalar kayboldu. Direkt hani motion blur dediğimiz şey var ya. E, hızlı çevirdiğim zaman hafif bir motion blur'a giriyor. Yani, e, o da çok güzel bir hissiyat. Kırılmıyor, anladın mı? Kayıyor böyle, bildiğin kayıyor. Yani keşke yanımda olsanız da arkadaşlar şunu görün diyebilsem. Ee, siz videodan bu hertz farkını tabii ki anlayamıyorsunuz. Hani ben altmış F P S'te video atıyorum. Yani daha doğrusu videoyu, e, yüz yirmi F P S'te kaydediyorum zaten. O B S biliyorsunuz yüz yirmiye destekliyor. Ee, YouTube'da altmış F P S'i destekliyor. O yüzden siz bu hertz farkını anlamanız mümkün değil. Yani bunu canlı gözle görmeniz lazım.
Onun dışında bahsedeceğim şey, bu monitörün yüz kırk dört hertz'i bile benim monitörden çok daha iyi. Yani eski monitörümden, eskisi de Asus. Ama sanırım aradaki teknoloji farkından dolayı etkili bir şeyler var. Bunun yüz kırk dördü bile benimkinden çok daha akıcı. Yani öyle söyleyebilirim. Onun dışında dediğim gibi şu mouse'un, ya benim için en önemli şey şu mouse'tu. Oyunda bana en fazla konfor veren şey F P S'ten ziyade şu mouse. Şu mouse akacak abi. Döndürdüğün anda gidecek yani. Bu çok rahatsız ediyordu beni. Şu an mesela hafif bir, çok hafif bir laglanma var mouse'umda. O da O B S'ten, e, yüz yirmi F P S kayıt yaptığımdan kaynaklı yani. Yoksa bu olmuyor. Ee, hani yorumlarınız olursa, ee, abi şu monitör mü şu monitör mü falan, ee, elimden geldiğince desteklerim. Çünkü, e, bayağı monitör araştırması yaptım. Şu anda bu fiyata, e, alabileceğiniz en iyi ürün bu. Tabii ki daha düşük fiyatlara da monitörler var. Ama yani düşündüğün zaman daha düşük fiyatlı olmasının bir sebebi var. E, bir farkı var. Ben onları, e, iyice araştırarak bu monitör almayı tercih ettim. Sistemim yetseydi, keşke yetseydi de böyle beş yüz F P S sabit oynasaydım da üç yüz altmış alsaydım yani. Ama maalesef ki C S ikide arkadaşlar üç yüz altmışta oynamak gerçekten şu an zor yani. Birçok yayıncı bile şu an yani üç yüz altmışta oynayabildiğini sanmıyorum ben. Ee, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz daha önce de bahsetmiştim. Ee, C S iki şu anda oynanılacak bir oyun değil ama oynuyorum. Sebebi ise, e, meta'ya ayak uydurmak. Yani şimdi ben C S G O mesela niye oynamıyordum? Birçok sebebi vardı da meta'ya çok geç kalmıştım. Yani adam ilk çıktığı günden beri oynayan adam, yani atıyorum şimdi mesela C S G O'da ortalama bir oyuncuyu, ortalama demeyeyim de, ee, bir tık daha yukarı bir oyuncuyu bir altıya getirin benim karşıma. Beni vurur. Vuramaz değil. Ama benim onu vurduğum kadar vuramaz. Çünkü oyun farkı var, anladın mı? Şimdi yani C S ikide profesyonel oyuncu C S bir altıda C S G O'da oynadığı gibi asla oynayamaz. Yani bunu kanıtlarım da. İlla ki vurur adamları tabii ki. Ya bot değil sonuçta. O misal şimdi benim yıllarca oynadığım bir altı, e, adam yıllarca oynamış C S G O. Ben gidip de C S G O'ya yeniden başlayıp işte sıfırdan bir şeyleri kurmam demek benim her türlü geri planda kalmam demekti. O yüzden C S iki şu an C S G O'dan tabii ki ben çok fazla farklar olduğunu düşünmüyorum yani. E, açık söylemek gerekirse deneyimlerime göre oyun biraz daha yavaşlatılmış. Oyun zaten yavaştı. Oyun biraz daha yavaşlatılmış. E, <laughs> sorunlar eklenmiş. E, işte parlaklık açılmış vesaire vesaire. <clears throat> O yüzden hani ee, ve gördüğüm kadarıyla mesela yayıncıları izliyorum. Kimse şu an ayak uyduramıyor. Mesela XANTARES'i izliyorum, Simple'ı izliyorum. Ee, yani bu adamlar e, mükemmel adamlar. Onlar bile şu an oyuna ayak uyduramıyorlar yani. Abi bu ne diyorlar. O yüzden hani metaya ayak uydurmak amaçlı basit eğlence oynamaya devam ediyorum. Sorunlar düzeldikten sonra, her şey aşıldıktan sonra, yani artık evet abi bu oyun artık rekabetçi oynanılabilir dedikten sonra Faceit Premium çekeceğim ve full Faceit kasacağım arkadaşlar. Ya bir altı tabii ki gelecek. Yani o konuda bir sıkıntınız olmasın. Kanalımız bir altı. Ben sadece C S iki metasına ayak uydurmak istiyorum. Ee, dediğim gibi düzeldiği zaman Faceit, yani ben çünkü M M oynamak istemiyorum. Hala cheater sorunları var görüyorsunuz yani. Ee, Valve hala bir sorun çözemiyor. Yani, ee, yani Faceit gibi platform bunu başarabiliyor da Valve niye başaramıyor anlamış değilim. Ee, yani bir çözümünü bulabilirler diye düşünüyorum aslında ama işte yapacak bir şey yok. Ee, Faceit takılacağım bol bol. Tabii ki M M'de takılırım. Ama e, göreceğiz yani. Dediğim gibi oyunun düzelmesine bağlı her şey. Oyun düzeldikten sonra bir yolunu bulacağız ve sizinle birlikte kasacağız yani. Onun dışında e, sürekli basit eğlence oynadığım için spreylerim falan da gelişti. Arada bu haritada böyle sprey miprey falan da çalışıyorum. Eskiden biliyorsunuz spreylerim çok daha kötü. Mesela az önce fail'ladım. A K'yi zaten kontrol etmesi çok zor. Böyle bir şeyler mesela. Ama bunu mesela bak şöyle atıyorsunuz, tamam mı? Atıyorum boş bir alana bunu atıyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama adam önünüze çıktığı zaman sprey böyle olmuyor. Sprey yani atamıyorsunuz, bilmiyorum. Mesela mesela M dört de aynı şekilde şöyle. Bak sprey biliyorum. Tam atamasam da ortalama bir sprey atabiliyorum şu anda bak. Gördünüz mü? Az çok biliyorum ama bunu adama atması işte öyle gözüktüğü kadar kolay olmuyor. Yani çok iyi hesaplamanız lazım. Çok geç vuruyorum mesela. Bu spreylerin çok daha gelişmesi lazım ki Faceit oynamaktan bahsediyorum. Ve Faceit oynayacaksan da smoke'lara çalışmam. Yani birazcık beni zorlayacak açık söylemek gerekirse. Çünkü bir yandan K P S S işleri var. Bu sene olmayacak gibi gözüküyor. Tekrardan çalışmam gerekiyor. Hepsini nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama bir şekilde ayak uydurmaya çalışacağım. Ee, Biliyorsunuz yani şey bir sorunum olmadığı için. Bu aralar arkadaşlar şey sadece e, hani videolar falan gelmiyor. Zaten bir öncekinde bahsetmiştim de. Sadece e, C S iki oynadığım için bu aralar. Hani o da public olduğu için şey yapmak istemiyorum. Public'i de çekip atmak istemiyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla şey muamelesi yapılıyor. Yani public'teki oyunculara, casual'daki oyunculara bot gözüyle bakılıyor. Yani geçen bir video attım. Demiş ki Enes bunlarla oynayacak kadar düştün mü? Kanka ben de şu an bu oyunda iyi değilim ki. Ben de alışmaya çalışıyorum. O basit eğlencedeki insanlar da şu an oyuna alışmaya çalışıyorlar. Yani hepimiz aynı durumdayız şu anda. O yüzden bunun şeyle bir alakası yok yani. Hani karşıdaki oyuncular botmuş bilmem neymiş falan değil yani. Onun dışında nerede kaldık? Ee, ama dediğim gibi eğer public istiyorsanız, ya dediğim gibi casual istiyorsanız casual'ı seve seve atarım. Çünkü dediğim gibi hani oyuna ısınmaya çalışıyorum. Oyunun sorunlarının düzelmesini bekliyorum. Ve bu sürede hani rekabetçi tarzı bir oyun atıp da kendimi tilt etmek istemiyorum. Hani çünkü gerçekten çok komik. Hani XANTARES'i falan izliyorum. Yani XANTARES bile diyorum ki hani bu vuruşlara nasıl tilt olmuyor? Çünkü yani adam şunu yapıyor aga. Yürüyor, anladın mı? Yürüyerek vuruyor şöyle. Baksana. Yani bunu gördüğün zaman oynayasın gelmiyor, anladın mı? Hani sen böyle durarak adamı vurmaya çalışıyorsun. O adam seni koşarak böyle merhaba yapıyor, bir tane vuruyor. Bu sorunlardan zaten bahsetmiştim. Tekrardan bahsetmek istemiyorum. Hala güncelleme bekliyoruz ama Valve sağ olsun hala böyle saçma sapan güncellemeler getirdiği için yok işte animasyon düzelttik, yok işte karambitin duruşunu bilmem ne yaptık. Yani adamlar sadece animasyon düzeltiyorlar. Şu C L yani şu sol eli bir getiremedi. Yani sol el, anladın mı? Yani yani yüz oyuncu varsa en az kırkı sol el oynuyor bu oyunda, anladın mı? Yani yıllarca böyle alışmış bir adamı sen sağ ele alıştırmaya çalışıyorsun. Benim oynayamama sebeplerimden bir tanesi de şu anda bu yani. Sprey falan atamama sebeplerimden bir tanesi de bu. Ben şu an bu spreyi mesela sol el olsa çok daha iyi atacağıma inanıyorum. Bu psikolojik bir olay çünkü yani e, bunu daha önce de C S'de yaşadım ben. Bu tamamen psikolojik bir olay. Ben sol el olmayınca oynayamıyorum abi. Yani şey falan değil. Sol el işte mermileri daha iyi götürüyor falan değil. Sol el oynayın, olmayınca oynanmıyor aga. Benim için bundan ibaret yani. E, neyse. Monitör geldi dediğim gibi. E, kullanıyorum. Bununla çok güzel işler yapacağız. Yani bu monitörü almışken gidip de benim hani sürekli bir altı atmaya devam edip C S iki metasına girmemem saçmalık olur. Ee, o yüzden C S iki metasına bir ayak uydurmam lazım.
Keşke C S iki böyle olmasaydı. Çok daha farklı bir oyun olsaydı. Yani komple baştan sıfırdan bir oyun olsaydı. Yani nasıl C S bir alttan Source, Source'dan C S G O'ya bir atlanış olduysa C S G O'dan da C S iki olayı çok farklı bir oyun olmalıydı. Haritalar çok farklı olmalıydı. Yani ben böyle olması gerektiğine inanıyorum. Tamamen yani C S ikiyi tamamen bitmiş olan C S G O'yu hype'lamak için çıkardıklarına inanıyorum. Yani amaçları, e, bir anda bir hype yapalım. Hani anladın mı? Buydu yani. Dediğim gibi yani üç tane oyun arasındaki farka baktığınız zaman sonra C S G O ile C S iki arasındaki farkın aslında daha büyük olması gerekirken günümüz teknolojisinde oyun aynı neredeyse yani. Ben çok bir fark göremiyorum açıkçası. Yani, e, oyunu bozmaktan başka bir şey yaptıklarını düşünmüyorum şu anda. Oyun aynı oyun. E, movement'lar yavaş. Mermiler saçma sapan. E, parlaklık arttırılmış. Bazı haritalar yenilenmiş. Bu kadar. Baş, başka bir şey yok oyunda yani. Benim gördüğüm. Haksızsam haksız deyin yani. Hani herkesin fikrine saygım var. Benim fikrimce böyle bu oyun ama şu anda. Neyse, videoda daha da uzatmayayım. Dediğim gibi eğer C S G O'da casual istiyorsanız atarım. Ama rekabetçi için gerçekten zamana ihtiyacımız var. Ee, bana bunu yorumlarda belirtmeniz lazım ki ben de ne yapmam gerektiğini bileyim. Yoksa bir altı atmaya devam edeceğim. Ee, C S iki uzun bir süre gelmeyebilir. Şunu da yapabilirim. Ben şimdi C S ikiyi geceleri oynuyorum. Eğer derseniz ki abi biz geceleri aktifiz, atıyorum on ile on iki, on ile şey on ile gece iki arası. Ben on ile iki arası yayın açarım. Casual oynarız. Ama amacımız casual oynamak değil de sohbet muhabbet olur mesela atıyorum. Çünkü diğer P C'den yapacağım için sorun olmaz yayın benim için. Hani yayını bir köşede durur. Sonra yayından bir şeyler çıkarsa da onları videoya yaparız. Yani günümüz yayıncıların yaptığı gibi adam yayını yapıyor. Yayından güzel bir yerde YouTube'a atıyor mesela. Onun gibi bir şeyler yapabiliriz. Tamamen size bırakıyorum. Nasıl diyorsanız öyle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, monitörü açıklama kısmına koyacağım zaten. Oradan, e, hangi monitör olduğuna bakabilirsiniz. Ee, siz de almak istiyorsanız alabilirsiniz. Dediğim gibi sistem gereksinimleriniz yetiyorsa kesinlikle geçebilirsiniz. Sisteminiz daha üst bir sistemse kesinlikle üç yüz altmışın altına düşmeyin bence. Bilmiyorum. Ee, dediğim gibi bu böyleyse yani üç yüz altmışı ben düşünmek bile istemiyorum ki beş yüz çıktı bile yani. Neyse, görüşürüz.